<laughs> En son tekmek buradan geçmiş hatta var da o.
Otur.
Biraz daha ek. Biraz daha ek. Şimdi net oldu. Bak buradadır ha.
Hmm.
O bir buradadır, bir buradadır.
Yansıması da demiyor Mustafa. Yani
Küpe bak, küpü görürsen.
Hmm, bu küptür. Ha bu küptür ha.
He, o küptür. Ben de ona diyeyim.
ben diyeyim o onun yansımasını atıyor onu.
Şşş, hala dur elini çek.
Yansımasını.
He, tamam. Tamam, bu ölçüde kalsın. Bir sağ sol yap hafif. Yakınlaştırma. Elleme onu sadece.
Mama biraz daha ek. Heh.
O ne?
Baba gördün içinden ne gidiyor.
Nedir o Mustafa? He?
Hatta o nedir?
Bak gitti kayboldu.
He, amca vardılardı.
Hatta sen kışa kayıttasın.
Ha. Kayboldu ya.
O ne değil?
Nedir? Bilmiyorum, Mustafa'ya söyle. Ben bu makineye öyle şeyler yakalamışım.
Vay.
Ha vallahi.
Nasıl şeyler yapalım?